Evet çocuklar, bu gerçek sayılar konusunda çok takıldınız. Bunun en önemli sebeplerinden biri de maalesef eskiye ait olan bilgilerinizin e, eksik olmasından kaynaklanıyor. O yüzden çok ufak e, bir videolar çekmek istedim konuyla ilgili. Hemen konuya girelim. Bak daha önce derste de söylemiştim. N harfi doğal sayılardır. Z tam sayılar kümesidir. Q rasyonel sayılar kümesi. I irrasyonel sayılar kümesi ve R işte artık yeni gördüğümüz gerçek sayılar ya da diğer adıyla reel sayılar. Peki rasyonel sayılar ne demek? Kesir halde yazılabilen, yani A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel, yazılamayan sayılara da irrasyonel sayı denir. Bakın gördüğünüz bütün sayılar ama bütün sayılar rasyoneldir. Gördüğünüz iki çeşit sayı irrasyoneldir. Unutmayın. Gördüğünüz bütün sayılar rasyoneldir ama gördüğünüz iki çeşit sayı irrasyoneldir. Biri tam çıkmayan, tam çıkmayan köklü ifadeler. Bir de düzensiz sonsuza kadar giden, sonsuza giden ondalık sayılar. Peki düzensiz ne demek? Şimdi burada şunu ayırmam lazım. Mesela iki virgül otuz altı, otuz altı, otuz altı bu da sonsuza kadar gider ama düzensiz gitmez. Biz böyle sayılara böyle yazardık. Şöyle çizgi çizerdik. Devirli derdik. Ve devirli sayılar, devirli sayılar rasyonel sayılardır. Çünkü A bölü B şeklinde devam ederler. Ama işte sonsuza kadar düzensiz bir şekilde gidiyorsa mesela altı virgül yüz yirmi beş, altı yüz doksan üç gibi böyle karışık karışık sonsuza kadar gidiyorsa A bölü B şeklinde yazılamaz ve irrasyoneldir. En önemli irrasyonel sayılardan bir tanesi pi sayısıdır. üç virgül on dört diye gider başlar, düzensiz bir şekilde sonsuza kadar devam eder. Tamam mı çocuklar? İki çeşit. Dışarıya tam çıkmayan köklü ifadeler ve düzensiz sonsuza kadar giden ondalık sayılar. Hemen birkaç soru çözelim. Ee, konuyu pekiştirmiş olun. Aşağıdakilerden diyor. Ne oldun? Bak bu mesela dışarıya çıkmıyor. Dışarı çıkmıyorsa irrasyonel sayıdır. Tamam mı? Dışarı çıkmıyorsa irrasyonel sayıdır. yirmi beş dışarıya çıkar. beş diye çıkar. beş nasıl bir sayıdır? E, doğal sayıdır. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Tam sayıdır. Hatta pozitif bir tam sayıdır. Ve aynı zamanda paydasına gizli bir olan rasyonel sayıdır. otuz iki dışarıya tam çıkmaz. O zaman irrasyonel. Kök üç dışarıya tam çıkmaz. İrrasyonel. bir bölü dört dışarıya bir bölü iki diye çıkar. bir bölü iki sayısı rasyonel bir sayıdır. yirmi beş bölü beş kök beşe eşittir. Kök beş de dışarıya çıkmaz. İrrasyonel bir sayıdır.
Tekrar diyorum, iki çeşit irrasyonel var. Bir dışarı çıkmayan köklü ifadeler, bir de e, düzensiz sonsuza kadar giden sayılar. Devam edelim buradan. Bu devirli ondalık sayı. Çocuklar bunlar A bölü B şeklinde yazılabilir. O yüzden rasyoneldir. Bak sonsuza kadar gidiyor ama yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki devrediyor. Devirli sayıdır. A bölü B şeklinde yazılabilir. Rasyoneldir. Kök beş dışarı çıkmaz. İrrasyonel. Pi. Dünyanın bütün doğum tarihlerinin içinde yer aldığını iddia eder bilim adamları. O yüzden düzensiz bir şekilde sonsuza kadar gider. Yani irrasyoneldir. Şuradan iki örnek yapacağım. Geçeceğim şuraya çocuklar. Kök beşin yaklaşık değerini vermiş. Bize aşağıdaki ifadeleri bulun diyor. Bulalım. Şu kök beşin iki virgül iki olduğunu biliyorum. Dışarıdaki beş ile iki virgül ikiyi çarpacağım. Şöyle çarpıyorum. beş kere iki on. Hemen virgül atıyorum. Elde var bir. beş kere iki on. Bir de elde var on bir. Demek ki bunun yaklaşık değeri on bir. Bunu yapalım. kırk beşi kenarda çarpanlara ayırırsınız. dokuz çarpı beştir aslında. dokuz çarpı beştir. dokuz üç diye çıkar. beş içeride kalır. E beşi biliyorum. iki virgül iki. Ne yapacağım? iki virgül ikiyi üç ile çarpacağım. altı virgül altı. Demek ki kök kırk beş yaklaşık olarak altı virgül altıdır. Bir deneyelim. Kök kırk beş sayı doğrusunda nerede yer alırdı? otuz altı ile kırk dokuzun arasında. Bakın altı ile yedinin arasında. Hatta ben bunları hep böyle altı küsür diyordum hatırlarsanız çocuklar. Gerçekten de bakın altı küsür bir şey çıktı. yediye yakın olduğu için de altı buçuğu geçti. Devam etmiyorum bu sorularda ama bir tane çözeyim, gel şunu çözeyim. seksen on altı çarpı beştir. iki dışarıdaydı. on altı dışarıya çıkar dört diye. beş nerede kalır? İçeride. dört kere iki sekiz. sekiz kere sekiz kök beş. Kök beş de iki virgül iki idi. Ne yapacağız? sekiz ile iki virgül ikiyi çarpacağız. Çarpıyorum. sekiz kere iki on altının altısı. Elde var bir. Virgül atıyorum. sekiz kere iki on altı. Bir de elde var on yedi. Bunun yaklaşık olarak değeri on yedi virgül altıymış. Aşağıdaki irrasyonel sayılardan hangisinin yaklaşık değeri bilinirse bin altı yüz yirmi ifadesinin yaklaşık değeri bulunur. Çocuklar bu sorularda şöyle yapacaksınız. bin altı yüz yirmiyi önce kök dışına çıkaracaksınız. ikiye böldüm sekiz yüz on. Sonra ikiye böldüm dört yüz beş. ikiye bölünmez. üçe böldüm yüz otuz beş. üçe böldüm kırk beş. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Yuvarlak içine alıyorum çiftli çiftli.
ikinin karesi iki diye çıktı. üçün karesi üç diye çıktı. üçün karesi üç diye çıktı. beş tek başına içeride kaldı. Dışarıdakileri çarpalım. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz kök beş. on sekiz kök beşte on sekiz dışarı çıkmış. Dışarı çıkmayan yer kök beştir. Demek ki onun cevabını, yaklaşık değerini bulursam bin altı yüz yirminin de yaklaşık değerini hesaplayabilirim diyorum. Siliyorum çünkü kaydırmam lazım. Hemen altıncı soruyu da çözelim. Kök altının yaklaşık değerini vermiş. Çocuklar demek ki şu işlemi yaptığımda kök altılı bir şey çıkacak. Çıkaramıyorsanız bilin ki yanlış yapmışsınızdır. Biraz büyüteyim. Tamam, böyle daha iyi oldu. Şimdi kırk sekiz, on altı çarpı üçtür. Ee, on iki, dört çarpı üçtür. yetmiş iki, otuz altı çarpı ikidir. Eğer benim gibi böyle yapamıyorsanız kenarda kırk sekizi çarpanları ayıracaksınız. Bu kısa yolla gösterdiğim şekilde yine de çıkacaktır. on altı dışarıya dört diye çıkar. üç içeride kalır. dört dışarıya iki diye çıkar. Arada eksi var koyduğum. üç içeride kalır. Önce şu parantez içini yapayım. İşlem önce oradadır. dört kök üçten iki kök üç çıkarsan dörtten ikiyi çıkardım. iki kök üç kaldı. Sonra bunu çarpacakmışım. otuz altı kök iki, kök yetmiş iki ile. otuz altı dışarıya altı diye çıkar. iki içeride kalır. Şimdi bununla bunu çarpacağım. iki kök üç ile altı kök ikiyi çarpacağım. Çarpma işleminde dışarıdakiler dışarıdakilerle, içeridekiler içeridekilerle çarpılır. altı kere iki on iki, üç kere iki kök altı yapar. E, on ikinin değeri belli dışarıda zaten. Kök altının değeri de iki virgül dörtmüş. Demek ki ben on iki ile iki virgül dördü çarparım. Çocuklar önce on iki ile yirmi dördü çarpın. iki yüz seksen sekiz çıkıyor. Ben şimdi kısa yoldan yazayım. Virgülden sonra bir sayı var. O zaman ben de bir tane virgül atarım. iki virgül sekiz çıkar. Evet, devam ediyorum. Buradakileri çözmeyeceğim. Şu çok ufak konuyla alakalı olan sorulardan gideceğim çocuklar. Biraz büyüteyim. Birinci soruyla başlayayım. Diyor ki kök üç üzeri üç ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir rasyonel sayı olur. Bakın şimdi kök üçü üç kere kendisine çarpayım. İki kere çarparsam dışarıya kurtuluyordu kökten. Kök üç de yanında kalır. üç kök üç. Şimdi benim bu ifadeyi rasyonel hale getirmem için kök üçten kurtulmam lazım. Bir sayıyı kök üçten kurtarmanın yolu onu kök üçlü bir şeyle çarpmak. O zaman cevap A şıkkı. Neden? Bunu kök üçle çarparsam kökten kurtulur, üç diye dışarı çıkar. O yüzden tekrar diyorum. Kök üçlü bir sayıyı rasyonel yapmak için o sayıyı kök üçle çarpmam lazım. iki. Şimdi diyor ki sıfır virgül on dokuz ile diyor hangi sayıyı toplarsan e, bir rasyonel sayı olur. Yani rasyonel sayı olur dediği şey dışarıya tam olarak çıkar. sıfır virgül bir ile toplayayım bakın kenarda.
sıfır virgül on dokuzu sıfır virgül bir ile toplayayım. Bak biri bunun altına getirmem lazım. sıfır virgül yirmi dokuz yaptı. yirmi dokuz dışarıya çıkmaz. B şıkkı sıfır virgül on dokuzu sıfır virgül sıfır bir ile topluyorum. sıfır, iki, sıfır virgül yirmi yaptı. Dışarıya tam çıkmaz. sıfır virgül on dokuzu sıfır virgül dört ile topluyorum. dokuzu aynen yazdım. beş, sıfır virgül elli dokuz çıktı. Tam sayı değil. Tam kare değil. sıfır virgül on dokuzu sıfır virgül sıfır altı ile topladım. on beşin beşi elde var. bir, iki, sıfır. Bakın sıfır virgül yirmi beş dışarıya tam olarak çıkar. Çünkü yirmi beş beşin karesidir. Demek ki cevap D şıkkı. Yani içeriye tam kare yaparsam dışarıya rasyonel bir ifade olarak çıkabilir. Hemen üçü çözüyorum. Bunların içerisindeki e, irrasyonelleri alalım diyor. Şuna bakalım. Devirlidir. A bölü B şeklinde yazılır. İrrasyonel değildir. Buraya bakalım. Bu dışarıya üç kök üç diye çıkar. üç kök üçten üç kök üç çıkarsa bir sayıdan kendisi çıkarsa sıfır kalır. sıfır tabii ki bir rasyonel sayıdır. Bu iki virgül beş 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 düzenli devrediyor. O yüzden rasyoneldir. Pi irrasyoneldir. Onu alalım. Kök bir dışarıya bir diye çıkar. Rasyoneldir. Kök altıdan kök iki çıkmaz. Böyle kalır. E, bu sayıda A bölü B şeklinde yazılamaz. İrrasyoneldir. Düzensiz devam ediyor. İrrasyoneldir. bir, iki, üç tanesi irrasyoneldir. Altıncı soruya geçeyim. Bu ifadelerden kaç tanesinin sonucu irrasyoneldir? Bu dört diye çıkar, bu yedi diye çıkar. Cevap eksi üç. Rasyonel tabii ki. Bu dört kök üçtür. Çocuklar dışarıya dört kök üç diye çıkar. dört kök üçten dört kök üç çıktı. sıfır kaldı. Evet, sıfır rasyonel sayıdır. Almıyorum. Bu dört bölü yüzdür çocuklar. dört bölü yüz de dışarıya iki bölü on diye çıkar. iki bölü on diye çıkar. Rasyoneldir. Almıyorum. ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. dörtte dokuz topladım. Kök on üç çıktı. Kök on üç dışarıya çıkmaz. İrrasyoneldir. Yuvarlak içine aldım. Şimdi ha şunu arada unutmuşum. bir virgül altının köküdür. Yazayım. Bakın bu farklı. Bak bu sıfır virgül sıfır dörtten farklı. Bu on altı bölü ondur. on altı dışarıya dört diye çıkar. on dışarıya çıkamaz. Aynen kalır. Kök on diye çıkaldı. dört bölü kök on. E, köklü ifadeler dışarıya çıkmıyorsa irrasyoneldir. Buraya bakalım. Kök on dokuz dışarıya çıkmaz. En içeriden başladık böyle sorularda. Kök on dokuz dışarıya çıkmıyor. Çıkmadığı için de irrasyonel sayıdır. üç tane irrasyonel sayı vardır. Devam ediyorum.
Evet. sekize devam edeceğim. Kök yüz on iki eksi A ifadesi irrasyonel sayı olduğuna göre, pardon özür dilerim yanlış okudum. Rasyonel sayı olduğuna göre, demek ki rasyonel sayı olması demek dışarıya tam çıkması demek. A yerine hangisi yazılamaz? Birinciyi koyalım. yüz on ikiden altmış üçü çıkarayım. dokuz kaldı. ondan altı çıktı. dört kaldı. kırk dokuz dışarıya tam çıkar. Demek ki bunu yazarsam rasyonel olur. otuz bir. yüz on ikiden otuz biri çıkarayım. Çıkardım bir. Sonra çıkardım seksen bir dışarıya tam çıkar, rasyonel olur. Eledim. yüz on ikiden onu çıkardım. yüz iki. yüz iki dışarıya tam çıkmaz. İrrasyoneldir. Evet, bu olur. Peki eksi dokuz ne işe yarar çocuklar? Bakın yüz on ikiden eksi dokuzu çıkarmak demek. Eksi ile eksinin çarpımı ne yapar burada? Artı yapar. yüz on iki ile dokuzu topla demek. Topladım, yüz yirmi bir çıkar. yüz yirmi bir de on birin karesidir. Bu da rasyonel sayı çıkar. Rasyonel sayı çıkmayan sadece C'dir. Tamamdır. Alttaki soruya gelelim. A ve B birer rakam ifadesi bir rasyonel sayı olduğuna göre hangisi olamaz diyor. B hangisi olamaz. Şimdi çocuklar bakın burası sıfır virgül sıfır bir olur. sıfır virgül sıfır dört olur. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz. Bakalım bakın birler basamağına bakayım. kırk dokuz, dokuz olabilir. altı da olabilir. dört oluyor. Ama üç olamaz. Bakın dikkat ederseniz bu basamakta hiç üç yok. on bir. Yukarıda verilen ifadelerde farklı renklere boyanmış tablolardaki ifadelerden hangi renkteki ifade yanlıştır? Bu sonuç diyor rasyonel ifadedir. Çarpalım otuz altı yapar. otuz altı dışarıya altı diye çıkabilir. Çıktığı için rasyoneldir. Doğru. Pi evet. Sonsuza kadar düzensiz gider. üç virgül on dört diye başlar. İrrasyonel sayıdır. Doğru. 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 sıfır virgül dört bakın dışarı çıkmaz. Neden? Yapayım. Bu dört bölü ondur. dört dışarı iki diye çıkar ama on dışarıya çıkamaz. Çıkamadığı için de irrasyoneldir. Yanlış. bir virgül altmış dokuz yapalım bunu. yüz altmış dokuz bölü virgülden sonra iki sıfır koyuyorum. Çünkü iki sayı var. yüz. yüz altmış dokuz on üç diye çıkar. yüz on diye çıkar. İkisi de dışarı çıktı. A bölü B şeklinde yazıldı. Rasyonel ifadedir. Hangisi yanlış çıktı? Mavi yanlış çıktı. Evet. Bu kadar soru yeter diye düşünüyorum. Tekrar ederseniz sizin için çok iyi olur. Mutlaka videoyu izleyin çocuklar.